Arkadaşlar merhaba, Bakış Açını Geliştir serisinin ellinci bölümünde Karekök Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu beş farklı yoldan çözmeye çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki grafikte D bir ve D iki doğruları ikinci bölgede kesişmektedir. Buna göre x kaç birimdir diye soruyor. E şimdi soruda x eksenini kestiği noktalar eksi altıya altı, y eksenini kestiği noktalarda bakın ayrı ayrı sekiz bölü üçe sekiz verilmiş. E, ve buradaki e, şu uzunluğumuz, yani şu x uzunluğunu bize soruyor. Şimdi birinci çözümle başlayalım olaya. Ben buraya farklı bir şekilde, daha düzgün bir şekilde çizdim. Şimdi birinci çözümde e, analitik çözümle başlayacağız. Daha sonra geometrik daha kısa yollar da göstereceğiz. Şimdi birinci çözümde analitik olarak şöyle D bir ve D iki doğrusunun denklemlerini yazıp e, bu denklemleri de kesişim noktasını bulmak için ortak çözersek şuradaki ortadaki K noktası dersek bu K noktasının koordinatlarını bulabiliriz. Önce D bir doğrusunun denklemini yazalım. Eğer bir doğrunun grafiği verilip denklemi soruluyorsa şöyle bir yöntem vardı. E, birinci doğru için yazıyorum önce. X bölü x eksenini kestiği nokta yani altı artı y bölü y eksenini kestiği nokta da gördüğünüz gibi sekiz bölü üçtür. Eşittir bir diyorduk. E buradan düzenleyip e, payda eşitleyip düzenlersek e, D bir doğrusunun denklemini yazabiliriz. Yani buradan ne geliyor? X bölü altı artı üç bölü sekiz ters çevirip çarparsam üç y bölü sekiz oldu burası, eşittir bir. E burada payda eşitlersem e, burayı dört ile burayı da gördüğünüz gibi üç ile çarparsam e, birinci denklem gördüğünüz gibi ne olmuş oluyor? dört x artı dokuz y. E burada ortak payda yirmi dört, içler dışlar yaparsam yirmi dört buraya gelmiş oluyor. Aynı şekilde D iki doğrusunun denklemini de yazalım. E D iki doğrusunun denklemi de e, x bölü x eksenini kestiği nokta gördüğünüz gibi burada altı, daha doğrusu eksi altı artı y bölü y eksenini kestiği noktada gördüğünüz gibi sekiz eşittir bir diyorsunuz. E burada da payda eşitleyip düzenleme yaparsak yine e burayı örneğin e, dört ile çarpıyorum. Eksi yirmi dört ile eşitleyeceğim. E, sağ tarafı da eksi üç ile çarpıyorum. Yani denklem ne oluyor? dört x eksi üç y ortak payda eksi yirmi dört, içler dışlar yaparsam yine burada eksi yirmi dört geliyor. Yani birinci doğrunun denklemi gördüğünüz gibi burası. İkinci doğrunun denklemi de bu şekilde gelmiş oldu. E ben bu iki denklemi alt alta yazıp ortak çözersem K kesişim noktasını bulacağım. Yani birinci denklemimiz dört x artı dokuz y eşittir yirmi dörttü. İkinci denklemimiz de dört x eksi üç y eşittir eksi yirmi dörttü. E ben bu iki denklemi taraf tarafa çıkardığımda, yani üsttekinden alttaki ifadeyi çıkartırsanız gördüğünüz gibi burada dört x'ler birbirini götürüyor. dokuz y'den eksi üç y'yi çıkartırsanız burası on iki y yapıyor. yirmi dörtten eksi yirmi dördü çıkarırsam yani eksi eksi artı yaptığı için burası kırk sekiz oluyor. on iki y kırk sekiz ise y buradan gördüğünüz gibi dört olarak gelmiş oldu.
E bu y değerini de denklemlerin birinde yerine yazarsam x'i bulurum. Örneğin üst tarafta yazıyorum. dört x artı dokuz çarpı dörtten otuz altı oluyor. Eşittir yirmi dört oldu. otuz altıyı sağ tarafa atarsam e buradan dört x eşittir eksi yirmi dört. Pardon. Eksi on iki geliyor. E dört x eksi on iki ise x buradan eksi üç olarak bulunmuş olur. O zaman bu K noktasının koordinatları olmuş oldu. Eksi üçe dört noktasıymış. E bunu da yerine yazıyorum. K noktasını burada göstereceğim. K noktasının koordinatları gördüğünüz gibi eksi üçe dörtmüş. Şimdi dikkat ederseniz buradaki eksi üç ile dört noktası buralara dik geliyor ve tam ortadan bölmüş oldu. Çünkü bakın burası üç birim. E, dolayısıyla burası da üç birim. Aynı nedenle bakın buranın tamamı sekizdi. Buraya dört birim, buraya da dört birim kaldığı için e, buralar orta nokta olmuş oldu. E, dolayısıyla e, buraya örneğin ben şu dördün olduğu noktaya h dersem K H e, burada alttaki tabanın tam orta tabanı oldu. E, dolayısıyla şu iki parça birbirine eşit olur. E, zaten buradaki dik üçgene bakarsanız altı, sekiz, on üçgenidir. E, altı, sekiz, on üçgenine göre E, buralar gördüğünüz gibi keş parçaya böldüğü için beş beş olur. E, bu da dik üçgen olduğu için doksan dereceden gelen bir çizgi tabanı ortadan böldüğü için muhteşem üçlü oluştu. Yani burası da eşittir. O yüzden x uzunluğu da beş birim olarak gelmiş olur. Evet, ikinci çözümle devam edelim. E, diğer çözümler biraz daha geometrik çözümler olacak. Şimdi bir kere biz burada neler biliyoruz? Eksi altı ile altı olduğuna göre gördüğünüz gibi buraların eşit olduğunu zaten soruda biliyoruz. E, daha sonra e, dikkat ederseniz burası sekiz bölü üç. Burası da gördüğünüz gibi geriye kalan kısım. sekizden sekiz bölü çıkarırsanız şu geriye kalan kısma da on altı bölü üç kalmış oluyor. Yani orada gördüğünüz gibi bire iki oranı var. Yani şu şekilde yazdığımız zaman üst taraf gördüğünüz gibi on altı bölü üç birim, alt tarafta sekiz bölü üç birim, yani bire iki oranı var. Şimdi daha sonra ben şu sekiz ile altının olduğu yerleri birleştirirsem, yani bir üçgen oluşturacağım burada. Şu şekilde bir üçgen oluşturdum. E bu üçgene göre, büyük üçgene göre bakın şuradan gelen bir çizgi kenarortay ve aynı zamanda burada da bire iki oranı olduğuna göre şu ortadaki merkez noktası bir ağırlık merkezi olur. Yani orayı biz G noktası olarak gösterebiliriz. E, ağırlık merkezinden geçen, köşelerden gelen doğrular da kenar ortay olacağı için e, dolayısıyla buradan gelen doğru da kenar ortay olmalı. Aynı şekilde buradan geçen bir doğru da çizersek bu da kenar ortay olur. Ama ona ihtiyacımız yok. E şimdi bizim amacımıza ulaştık çünkü bakın sol taraftaki dik üçgen altı sekiz on üçgeniydi. E buralar ortadan böldüğünü bildiğim için buralar gördüğünüz gibi beş beş oldu. E dolayısıyla doksandan gelen bir çizgi tabanı ortadan böldüğü için yine muhteşem üçlü. X oradan beş olarak gelmiş oldu. Yani bu soruda temel şey şuraların eşit olduğunu yakalamak. Evet, ikinci çözüm de bu şekildeydi. Üçüncü çözümle devam edelim. Şimdi oradaki eşitliği de farklı bir şekilde bulmaya çalışacağım bu sefer.
E, o da şöyle olabilir. Örneğin buraların zaten eşit olduğunu soruda biliyoruz. Şimdi bu eşitliği kullanabilmek adına bu O noktasından şuradaki doğruya, yani D iki doğrusuna bir tane paralel çizeceğim. Yani O noktasından o doğruya bir tane paralel çekiyorum. E, bu da gördüğünüz gibi bir orta taban oluşturuyor. Yani ben buraya örneğin K noktası dersem, şuraya da örneğin T, buraya da örneğin L noktası dersem O K ile L T birbirine paralel yaptım. E, dolayısıyla burada bir orta taban oluşturmuş oluyorum. E, bu orta tabana da isim verelim. Örneğin oraya e, ben O K uzunluğuna K dersem gördüğünüz gibi burası iki K oluyor. E, daha sonra paralellikten dolayı D iki doğrusuna paralel çizdiğim için şu kırmızı üçgenle buradaki kırmızı üçgen arasında bir kelebek benzerliği oluştu. Ve buradaki oranda bire iki oran olduğunu zaten biliyoruz. sekiz bölü üç on altı bölü üç olduğu için. O zaman orası K ise gördüğünüz gibi burası da iki K olur. E, dolayısıyla yine amacımıza ulaşmış oluyoruz burada. Şimdi buranın tamamının zaten on olduğunu biliyorduk. O zaman iki K dediğimiz bölümler gördüğünüz gibi beş beş oluyor. Yine muhteşem üçlüden X uzunluğu beş olarak gelmiş olur. Evet, devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde de bu eşitliği farklı bir şekilde görmeye çalışacağım. Şimdi buraların eşit olduğunu zaten soruda biliyoruz. Daha sonra buranın bire iki oran olduğunu biliyoruz. Orayı da kısaca K'ya iki K olarak göstereceğim. Şimdi ben amacım şuradakilerin parçaların eşit olduğunu göstermek. Bunu da Menelaus yardımıyla yapacağız. Böyle bir şekil olduğunda Menelaus yapabiliyorduk. İster sekizin olduğu köşeden başlayarak, istersek altının olduğu köşeden başlayarak Menelaus yazabiliriz. Şimdi bize soruda burası lazım olduğu için e, ve iki K ile K'yı kullanabilmem için şu köşeden başlayacağım. Menelaus neydi? Şuradan başlıyorum. Bu kenarın şu şekilde gösterirsek tekrar. Buradaki kenarın tamamına oranı, e, buranın buraya oranı, yani ok yönünde devam edersek bu kenarın tamamına oranıydı. Buranın bu kenar oranı aynı şekilde iki K'nın K'ya oranıydı. Burada yine baş, bu köşeye gelmiş oluyoruz. E burada eşit olan parçalara da bir isim vereceğim. Kolaylık olsun diye. Örneğin ben buralara A A diyorum. E, bize sorulan oranların olduğu yerlere de B diyelim. Buraya da örneğin C diyelim. B'nin C oranını bulmaya çalışıyorum. Şimdi Menelaus'a göre gördüğünüz gibi A'nın tamamının oranı demiştik önce. iki A çarpı B'nin C oranı çarpı iki K'nın ok yönünde devam ediyorsunuz. K'ya oranı eşittir bir diyorduk. E burada sadeleştirme yaptığınızda A'lar ve K'lar birbirini götürüyor. ikiler de götürüyor. Gördüğünüz gibi B'nin C oranı bir olduğuna göre içler dışlar yaptığınızda B eşittir C geliyor. E zaten B'nin C eşit olduğunu bulduktan sonra olay bitmiş oluyor. O zaman buralar gördüğünüz gibi altı, sekiz, ondan dolayı beş, beş oluyor. Yine iki eş parçaya bölüyor. E doksandan geldiği için ve muhteşem üçlü oluşacağı için X uzunluğu da yine beş birim olarak bulunmuş olur. Evet, beşinci ve son çözüm.
Şimdi bu çözümde de e, yine oranı bulmaya çalışacağız. Bir kere şuraların eşit olduğunu zaten biliyoruz. Burası diktir. E, daha sonra ben bu D bir doğrultusunu biraz daha uzatıp bu noktadan altının olduğu yere örneğin şu e, buraya bir tane dik indirirsem, yani şuraya ben yine e, bir isim vereyim. K olsun. Örneğin burası A, bu köşede B noktası olsun. A B ile O K birbirine paralel yaptım. E, dolayısıyla burada bir orta taban oluştu. Çünkü buradaki uzunlukla buradaki uzunlukla eşit olduğuna göre, altıya altı olduğuna göre e, orta taban var. O zaman ben buradaki uzunluğa yine K dersem bakın burası yine iki K'dır. E, burada da bire iki oran olduğunu zaten biliyorduk. E, dolayısıyla burası K ise bakın burası da iki K'dır. Bu sefer de ne oldu? Bakın şuradaki üçgenle şuradaki üçgen arasında paralellikten dolayı bir kelebek oluştu. E, buradaki kelebek benzerliğine bakarsanız iki K'ya iki K olduğu için eşitlik var. Eşitlikten dolayı e, şuradaki parçayla buradaki parça da eşit olur. Aynı şekilde bu parçayla bu parça da birbirine eşit olur. E, bizim amacımız bu eşitliği bulmaktı. E, bu eşit olan parçalar altı, sekiz, on üçgeninden dolayı yine beş beştir. Muhteşem üçlüden yine x uzunluğu beş birim olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.